Merhaba arkadaşlar, yeni bir video ile karşınızdayım. Bu videoda sizlere saçımı nasıl dalgalı yaptığımı, Vigo'yu nasıl kullandığımı göstereceğim. Bu video ile ilgili tek korkum çok gürültülü olacak olması. O yüzden şayet becerebilirsem, güzel bir edit programı bulabilirsem ya da İbo bana yardım ederse o bölümleri, yani şunu kullandığım sesli bölümleri hem hızlandıracağım ya da hızlandırmazsam bile en azından sessiz yapıp arkaya müzik falan koymaya çalışacağım. Zira bu çok rahatsız edecek sizleri. Rahatsız etsin istemiyorum. Hiçbir şey bulamazsam ee, kendim önce izleyeceğim videoyu çok gürültülü bulmazsam yayınlayacağım. Neyse bakalım. Ee, nasılsınız? <laughs> Ben iyiyim. İşe gideceğim birazdan. Onun için hazırlanıyorum. Ama hazırlanmadan önce hazır şöyle bir, bir saat kadar vaktim varken size hem saçlarımı nasıl kıvırcık yaptığımı hem de yılbaşı makyajı için ne yapacağımı göstereyim istedim. Bu iki videoyu aslında böyle bir genel hazırlanma videosu şeklinde hepsini bir arada tutayım dedim ama en az bir saatlik belki daha uzun bir video olacak. O kadar uzunluğunu istemezsiniz diye tahmin ederek iki parça halinde yayınlayacağım. Duştan çıktım. Saçlarımı, e, saçlarım ıslak. E, hiçbir şey sürmedim henüz. Şimdi sizin gözünüzün önünde süreceğim onları. Ve e, ne yaptımdı? Duşta saçlarımı şampuanladım. Sonra saç kremi sürdüm. Saç kremini biraz beklettikten sonra saçlarımı duşta taradım. Duş çıkışı taramadım hiç. Sonra havluyla kuruttum ve şekil bu. Şimdi ben onları kıvırcık yapmaya çalışacağım. Arkamda bir priz var. Bunu oraya takacağım. Fakat öncesinde e, Vigo'mu takayım. Yani diffuser, confuser ne ya? <laughs> Diffuser'ımı yani Vigo'mu takacağım. Bu e, Conair, saç kurutma makinem Conair'ın on sekiz yetmiş beş bin sekiz yüz yetmiş beş numarası. Ee, Vigom'da, Diffuser'ım da gene Conair ama numarasını bilmiyorum. İkisini ayrı ayrı almıştım. Hatırlayanlarınız varsa. Biraz zor giriyor ama giriyor. Merak etmeyin. Hatta aldığımda bunu değiştirmeyi bile düşündüm. Ama sonra Charlie'ciğim, yarim bana gösterdi nasıl yapmak gerektiğini. Evet, taktık yavruyu. Bu arada Charlie ile olan videoma ve lise makyajı videomu gösterdiğiniz e, ilgi için çok teşekkür ederim. Charlie'ye yorumlarınızda İngilizce olanları kendisi okuyor. Türkçeleri ben okuyorum yorumlarınızı. Pek mutlu. <laughs> Öyle. Bir dakika. Evet, şu an off'ta. Sonracığıma ben iki saniye dönüp arkamı şunu takıyorum. Bu arada Charlie ile olan makyaj videosunda çok çirkinim demiştim. Sizler de yani gene söylüyorum, sizin bakışınızın güzelliği o. Ben şunu söylemek istiyorum. Hani biz kadınlar bunu biraz yaparız. Ay çok çirkin oldum bugün falan diye sırf iltifat almak için. Aa, hayır çirkin değilsin lafını duymak için. Tüm samimiyetimle söylüyorum ki samimiyetime inandığınızı biliyorum. O videonun altında bunu sadece aa bilmiyorum çok güzelsin niye öyle söylüyorsun deyin diye yazmadım. Ben Charlie'ye de söyledim hatta. Allah'ım iğrencim o videoda. Yani çok sağ olun siz kötü değilsin diyorsunuz. Hayret verici. Ben çok samimiyim, bakamıyorum bile. O kadar kötüyüm.
Öyle. O videoyu çekerken o kadar kötü göründüğümü fark etseydim, yani zaten e, nasıl söyleyeyim, yani video çekmeden önce o videoda o kadar kötü görüneceğimi bilseydim kesinlikle süslenirdim, başka bir açıdan çekmeye çalışırdım falan. Skandal yani. Videoya başlamadan önce bazılarınızın nefret ettiği, bazılarınızın bayıldığı selam kısmını yapacağım. Çünkü notlarımı aldım. Selam kısmından nefret eden arkadaşlar şöyle bir iki üç dakika ileriye sararsa sevinirim. Çünkü onları sıkmak istemiyorum. Başlıyorum. Nutella tadında kız Pervin'e selamlar ve öpücükler gönderiyorum. Pervin bir şey yapmıştı. Benim çok hoşuma gitmişti. Ee, Instagram'da benim videomu izlerken ki e, yani bilgisayarından benim videomu izliyormuş. Onun resmini çekip koymuş Instagram'a. Bayıldım, bayıldım. Hatta taglemek istedim onu. Bilgentolis'te işim vardı çünkü. Fakat tagleyemedim. Çok tatlıydı. Çok teşekkür ederim hayatım. Ee, bu arada kendisi de kanal videolar yapıyor. Nutella tadında kız sanırım kanalın ismi de. İzlemenizi tavsiye ediyorum. Öznur, askerdeki nişanlısı Yağız'ı çok seviyor. Onu söylemek istedim. Öykü Selin'e selamlar, öpücükler. Selvinaz Kukul'a selam ve öpücükler. Feyza'ya, Lina'ya, Özlem'e, Ponçik Sultan'a, ismini yanlış okuduğuma adım gibi eminim. Miss Varundarım, yanlış okuduğuma eminim ama ona, Sevda ve Bahar'a bir sürü öpücükler ve buradan selamlar. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Ballar, sizi seviyorum, bunu biliyorsunuz. Sergül, seni seviyorum. <laughs> Buket, seni de seviyorum. Hepinizi seviyorum. Teşekkür ederim. Evet, selam faslını geçtik. Unuttuğum birileri varsa artık öldüreceğim kendimi. Evet. Şimdi ne yapıyorduk? Hah, saçlarıma önce ürünleri süreceğim. Ben bu tarz ürünler, yani saçlarımı hem bu arada <laughs> üçüncü vigolayışım mı ne saçlarımda aldığımdan beri. Yani çok muhteşem bir şey çıkmazsa ortaya kusura bakmayın. Çok ee, bilgi sahibi değilim. Ama saçlarıma sıcakla temas ettirdiğimi, saçlarımı sıcakla temas ettirdiğimde gerek fön olsun gerek bu zımbırtıyla olsun şu ürünü kullanmaya dikkat ediyorum. Ee, saçlarıma bir faydası var mı bilmiyorum. Sadece hoşuma gidiyor. <laughs> Cool hissediyorum bunu kullandığım zaman. <laughs> Tresemmè'nin e, Thermal Creations saç koruyucu sprey. Kokusu da çok güzel. Ne bileyim, hoşuma gidiyor kullanmak. Kullanıyorum ben de. Hafif hafif böyle, çok zaten çıkmıyor içinden. Yani çıksa da ben çok hafif, tamamen bastırmıyorum. Böyle hafif hafif saçlarımın bütününe gözüme gelmesine dikkat ederek sürüyorum efendim. Şöyle iç kısımlara falan da, altlara, yüzüme, enseme de geldi o. Dekolteyi kapatıyoruz. Sürdüm. Sonra ee, ben bu ikisini genelde beraber kullanıyorum. Renewing Moroccan Argan Oil diyor. Bu yağı sürüyorum. Bu yağı sürmeyi seviyorum saçlarıma. Sanki saçlarıma faydalıymış gibi hissetmek istiyorum. <laughs> Çok sık da kullanmıyorum. Bunu özellikle saçlarımın uçlarına sürüyorum. Çok fazla değil. Şöyle gene hafif hafif bastırarak, tam bastırmıyorum. Belki fark ediyorsunuzdur. Yani yarım fıs her fıslayışımda.
Uçlara ağırlık vererek şöyle bir sürüyorum. Parlaklık versin, bir bakım yapsın umuduyla. Gördüğünüz gibi yine saçlara hiçbir şey yapmadım. Sonra fön çekeceğim zamanlar saçlarımı tarıyorum ki bu ürünleri saçlarım yesin diye. Şimdi fön çekmeyeceğim için şöyle tas saçlarımı taramak istemiyorum. Çünkü e, dalgası bozulsun istemiyorum. Şöyle saçlarımı ürünleri sanki böyle yedirecekmişim gibi, yedirebilirmişim gibi ellerimle ellerimi gezdiriyorum böyle saçlarımın arasında. Ama bu şeyin kameranın açısı kötü mü ya? Sanki ben biraz daha aşağıda mı olması lazım? Dın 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 düşünüyorum. Neyse. Evet. Bunu da yaptıktan sonra ellerimdeki yağı şöyle <laughs> pantolonuma sürüp, çok fazla yağlı değil bu arada. Hani diyorsunuz ya yağlı his bırakıyorum diye, bırakmıyor. Şunları böyle düzelteyim. Şunları bir kapatayım. Edepli bir video olsun. Şimdi kararsızım. Ee, Herbal Essence'dan aldığım saçtaki e, dalgaları güya dolgunlaştıran, belirginleştiren köpüğü kullansam mı? Bir kere kullandım, hoşuma gitmedi ama ona bir şans daha versem mi? Ve o şans vermeyi bu videoda mı yapsam? Evet. Kötü olursa da kötü olur. Çalkaladım. Azıcık sıktım, her yere bulaştı. Eh be. Şu kadarcık köpük aldım. Ağzıma atıyorum demişim. <laughs> Değil. Çok şirin görünüyor ama. Aldım köpüğü. Ellerimin arasında oh sıktım. Parmaklarımın arasından çıktı. Çok şirin. Sonra saçlarımı sürüyorum arkadaşlar. Gene böyle çok saç, parmaklarımla saçlarımı açmadan, çok böyle aş, aralarından aşağıya kadar geçirmeden. Çünkü o dalgayı bozmak istemiyorum. Bunu bir yere döktüm. Neyse şöyle ayağımızla üstünden geçiyoruz. Köpük yok oldu. Bu bir sır. Kimse bilmiyor. Osmanlı'yı bu bilmiyor. Halılarımızı kirletmiyorum. Evet. Sonra şimdi işin gürültülü kısmına geçtik. Ay, ellerimizde bir yapışkanlık oldu. Neyse, kalanları da saçlarımı sürdükten sonra. Evet. Bunun iki e, ayarı var. Bir tanesi sıcak, bir tanesi warm. Ben genelde warm'da başlayıp hot'ta bitiriyorum. Başlıyoruz arkadaşlar. Bir de low ve high, yani e, ılık ve sıcak, yüksek ve düşük değeri var. Ilık ve düşükte başlayacağım. Yaptığım şey şu. Allah küpeye sokuldu. Saçlarımı alıp difüzörün içine koyup, bilmiyorum görebiliyor musunuz? Şu şekilde. Ay, kablo çok kısa yalnız. Ben böyle yamuk kalacağım biraz. Ya da biraz yaklaşayım. Size çevireyim. Allah, çeviremedim. Şuradan çevireyim. Evet. Arkadaki odaları görebiliyorsunuz böylece. Şu şekilde bekliyorum. Kablo niye kısa oldu ya?
Evet, buraları hızlandıracağım sanırım. Sonra ısınmıştır artık makine diye düşünerek high'a getiriyorum. Şimdi hot'a getirdim. Sıcak yaptığımda çok fazla saçıma yaklaştırmamaya çalışıyorum kafa derime. Arkaları, altları almaya çalışıyorum. Çok zormuş kamera önünde. Bu tarafa. Saçlarımı öne atacağım. Ve öyle yapmaya çalışacağım biraz arkaları.
Ellerimle ıslak gibi gelen, hafif nemli gelen yerleri yapmaya çalışıyorum şu an. Kablo kısa olduğu için çok zor oldu. İki büklüm oldum. Taktım ben buna. Şu arkalar biraz nemli gibi. Sanırım neredeyse kurudu saçlarım. Şurada azıcık daha kalmış. Hmm, reklamlardaki gibi. Uçuşan saçlar. Bu kadar. Bu kadar yeter. Çok uzatmak istemiyorum. Böyle. Şayet isterseniz. E, ben Türkiye'den getirmemişim. Salağım çünkü ben. Kafam çalışmıyor.
Şeyim vardı benim. Hani bu saç kıvırıcılar var ya arkadaşlar. Şöyle uzun doluyorsunuz saçlarınızda. Bir videoda görmüştüm. Kız saçlarını bununla düzelttikten sonra saçlarını o kıvırcıyla her yerini değil ama şöyle üstlerden birkaç yeri birden kıvırıyordu. Sonra onları dağıtıyordu ve çok daha kıvırcık hoş bir görüntü oluyordu. Benimkini aradım bulamadım. Demek ki getirmemişim sanırım. Bir tane alabilirim kendime. İsterseniz üstlerden belli başlı yerleri o şekilde yapabilirsiniz. Biraz daha kıvırcık bir görüntü olsun istiyorsanız ama benim yapacağım bu kadar. Şayet pardon çıkarım yine. Allah. Şayet şu işte çekeyim. Neyse çekemedim. Uzakta. <laughs> Şayet e, kalıcı olsun, daha kalıcı bir görüntü olsun istiyorsanız kıvırcık, yani şu an biraz kabarık, o inecek. O daha kalıcı olsun ya da e, dalgalarınız daha kalıcı olsun istiyorsanız üzerine sprey sıkabilirsiniz ama ben spreyler saçımı sertleştirdiği için çok haz etmiyorum. Spreyim de yok. Hiçbir zaman saç spreyi kullanan bir insan olmadım. O yüzden onu yapmayacağım. Böyle bu şekilde bırakacağım. Daha kabarık olsun istiyorsanız şu üstleri şöyle şöyle yapabilirsiniz. Eliniz. Ama ben ne şekli bozmak istiyorum ne de kabarıklığı. Ee, böyle. Allah. Şekli bozdum mesela. Umarım hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. Benim hoşuma gitti. Bir de aynada bakmam lazım. Ama aynam şu küçükte bakayım mesela. Allah. Biraz dağılmışım sanki. Ama benim istediğim görüntüye yakın bir görüntü oldu gibi. Umarım hoşunuza gitmiştir. Umarım faydalı bulmuşsunuzdur. Umarım sıkılmamışsınızdır. Şayet editlemediysem umarım çok gürültülü bulmamışsınızdır. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Şimdi bu saçla bu videoyu kapatıp hemen yılbaşı makyajıma başlayacağım. Hangisini daha önce yayınlarım bilmiyorum ama bakacağız. Sizi çok seviyorum. İzlediğiniz için binlerce kez teşekkür ederim. Yorumlarınız için teşekkür ederim. Bal yanaklardan öpüyorum. Hoşçakalın. Bye.